Merhaba öncelikle bugün e, kendi kişisel yolumuzdan aslında bahsetmek istiyorum ve bu yolda bize engel olan şeylerden bir noktada aslında bahsetmek istiyorum. E, şöyle herkesin hani o ulaşmaya çalıştığı noktayı, tek noktayı burası olarak aldığımızda e, bakın işte böyle ve buradaki her yola çıkan kişinin de aslında amacının burası olduğunu ve bu nokta üzerinde yola çıktığını varsayarsak eğer, bakıyorum ki yine buradan mesela birisi yola çıkmış, bir döngüye girmiş ve orada bırakmış ve bir diğeri yükselmiş, belki egoya girmiş ve buradan tekrar geri çıkmış ve ulaşmış. Bir diğeri zor şekilde deneyimlemek istemiş, bir diğeri diğerlerine dokunarak denemek istemiş ama her biri bir şekilde belki egolarıyla, belki korkularıyla, belki kafasındaki engelleriyle, belki travmalarıyla, e, bu yolu kendilerine aslında kişiselleştirmişler. Peki yükseliş yolculuğunda bizi geride bıraktıran şeyler nelerdir dediğimizde bunlar ego, korku illüzyonları, Matrix'inize akışta olabilirsek, gerçekten geleni olduğu şekilde kabul edip ve o şekilde kayabilirsek ve korkmadan ve herhangi bir yargı koymadan, ama işte bunları koyuyorsak da muhtemelen ruhun burada öğrenmesi gereken, e, şifalanması gereken süreçler olduğu içindir de yolu olduğu gibi kabul ediyoruz.